Yaşar Bey görüşün, yan yana gelin, uygun görüyorsanız alın. Uygun görmüyorsanız ben uygun görmüyorum. Grup başkan vekilleri görüşsün. Siz bir dakika. Sizin sıfatınız ne? Sizin sıfatınız ne? Orada grup başkan vekili verin. Etmem. Arkadaşlar, diğer arkadaşlarımız önergelerini verdiler ve komisyonlara gönderdik. Sizin ayrıcalığınız nedir? Evet, mikrofonu kesin arkadaşlar. Başlarken niye vermediniz?
Sayın Başkan, toplantının başından sonuna kadar yasama günü ilk gün önerge gibi.
Hayır, toplantı başlayınca önergeler alınır ve okutulur. Evet.
Toplantının bir insicamı var başkanım. Yani ortada önerge verilmez.
Ben de farklı düşünüyorum. Ben de farklı düşünüyorum. Başkan lütfen uzatmayalım.
Sayın Başkanım.
Ek gündemleri okuyun.
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım.
Olmazsa hukuki haklarınızı kullanırsınız.
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım. Burada
Bağırarak konuşma, sesini yükseltme.
Aç mikrofonu. Açın mikrofonu. Açın mikrofonu. Lütfen açar mısınız?
Açmıyoruz. Ben de diyorum ki size başında gün
Bu meclis sizin babanızın malı değildir. Kendi şirketiniz değildir. Bu mecliste usuller vardır, esaslar vardır.
Sizin çiftliğiniz hiç değildir Murat Bey. Çoğunluğa dayanarak meclisi istediğiniz gibi idare edemezsiniz. 5 dakika ara veriyorum arkadaşlar.
Siz başkan sıfatınızla yetkileriniz sınırlıdır. Doğru yapmıyorsunuz.
Şimdi bakın arkadaşlar, ben okuyorum. Başkan gündeme geçirmeden önce meclise sunulacak konular varsa bildirir. Meclis başkanlığına hitaben verilmiş olan dilekçeleri kabul eder ve meclise sunar diyor.